Merhaba arkadaşlar, ben Procar Ulaş. Bugünkü videomuzun konusu R-Link olup da CarPlay olmayan Talisman arabamıza CarPlay'e kavuşturacağız. Bakın videomuzda nasıl sökülür diye göstereceğim. Arkada R-Link beyni var ekranların arkasında. R-Link beynini sökeceğiz. R-Link beyninden sonra yeni beyni takacağız. Kodlamalarını yapacağız. CarPlay'i çalışır vaziyette teslim edeceğiz.
Arkadaşlar beynimizi sökmeyi başardık uzun uğraşlar sonucunda. Oraları çektim ama yani böyle hani bir 10 dakika sonra dedik ki bu iş bitmeyecek. Oraları çekmeyi durdurduk çünkü 4-5 saat sürdü beyni sökebilmek. Beyni herhangi bir gördüğünüz gibi kesmedik. Eski beynimiz bu. Yeni beynimiz de sıfır kutusunda R-Link beyni CarPlay'li bir beyin. 9 versiyon o şekilde takacağız. Şimdi montajlarını yapacağız. Ondan sonra kodlamalar, ondan sonra adaptasyon. Arabanın 4 kontrolü var mesela. 4 kontrol adaptasyonunun yazılımları, işte adaptif cruise kontrol yazılımlarını aktif etme beyinden. Ondan sonrasında da son bir test yapacağız. Sonra arabamızı teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar, R-Link beynimizi taktık. Entegrasyonlarını yaptık. Aracı kodladık. Uyandırma işlemlerini bitirdik. USB soketimizi değiştirdik. CarPlay için biliyorsunuz hem USB soketi değişmesi gerekiyor. Beyin de desteklemiyorsa tabii beyin de değişmesi gerekiyor. İlk etapta USB denenmesi gerekiyor. USB olmazsa beyin değişmesi gerekiyor. Bazı arkadaşlar HW versiyonu kontrol edebiliyorlar ekrandan. Bir biliyorsunuz gizli bir menüsü var bunun. Şimdi onu ben anlatamam uzun uzun. YouTube'da var. Oradan bulabilirsiniz. Orada HW versiyona baktığınızda 1.1 görüyorsanız olmuyor. 2 oluyorsa USB soketi değiştiğinde oluyor sadece. Şimdi telefonumuzu takıyorum. Evet, CarPlay öğesini başlatmak istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Biraz bekliyoruz. Bu arada telefondan izin vermek gerekiyor. Evet, CarPlay geldi.
Telefondan da izin verdikten sonra arkadaşlar bu şekilde CarPlay'imiz geliyor. Versiyonumuz 9 versiyon olduğu için büyük ekran olarak geliyor. 7 versiyonlarda falan yarım ekran olarak geliyor. Bilginiz olsun. CarPlay bu şekilde çalışıyor. Sürümümüz de 15. Gayet düzgün. Ha. Evet arkadaşlar. CarPlay'imiz bu şekilde çalışıyor. Güle güle kullanılsın. Şimdi arabayı toplayacağız. Beyni yerine takacağız. Müşterimize arabasını teslim edeceğiz.
Şöyle yapacağız.
Evet arkadaşlar, montajımızı bitirdik. Güzelce topladık aracımızı. Bütün fonksiyonları çalışır hale getirdik. Ufak bir fonksiyon testi de göstereceğim size. Şimdi kablomuzu takıyoruz. Amacımız burada CarPlay'i çalıştırmaktı. Gördüğünüz gibi kablomuzu taktığımız gibi CarPlay'imiz geliyor. CarPlay'imiz de faal şekilde gayet düzgün şekilde çalışıyor. Apple 15 sürüm şu anda. Gördüğünüz gibi hiç sorun yok. Az önce bahsettiğim gibi versiyonumuz 9 olduğundan dolayı da tam ekran olarak açılıyor. Fonksiyonları da göstermek istiyorum size. Mesela Head-Up Display var araçta. R-Link'e bir geçiş yapayım hemen.
Head-up display'i buradan açtığımızda burada da gördüğünüz gibi açılıyor. Şimdi diğer fonksiyonlardan da ufak bir bahsetmek gerekirse işte ekran parlaklıkları. Mesela masajlı koltuk, şu an koltuğa basıyorum buradan düğmesine. Bakın ekranda direkt koltuklar olarak gözüktü. Yani bütün fonksiyonlarımız faal şekilde çalışıyor. Çalışmayan hiçbir aksamımız yok. Mesela sürüş yardımlarından da şöyle mesafe ikazı off dedik mesela. Gösterge panelinde gördüğünüz gibi on off şeklinde her şeyimiz gayet düzgün şekilde çalışıyor arkadaşlar. Kör nokta ikazı mesela kapattım şu anda. Onun herhangi bir yerde bir şey olmuyor ama bu şekilde çalışıyor. Şimdi arabamıza gizli özelliklerimizi de açtık. Gelişmiş antipatinaj, işte far selamlama gibi birçok özellik kattık. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanılsın diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz videoda ufak bir <laughs> eğlencelik bir şeyler yaptık. Gayet de güzel olduğunu düşünüyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.